2023-2024 eğitim öğretim yılı yıl sonu gösterimize ve mezuniyet törenimize hepimiz hoş geldiniz.
Bu doğrultuda Her Çocuk Eğitimi Hak Eder projesi kapsamında Bodrum'un nüfus artışından dolayı okul öncesi eğitim kurumlarının yetersizliğini, yeterli seviyede olmadığının bilincindeyiz. Ailelerin çocuklarının güvenilir bir eğitim kurumuna emanet edebilmesi kolaylaştırmak açısından ve eğitimde fırsat eşitliğini sağlamak amacıyla ihtiyacı duyulan mahallelere anaokullarımızı açıyoruz, açmaya da devam edeceğiz.
Bir noktadan sonsuz sayıda doğru geçer. Unutmayın, doğruyu aramaktan çekinmeyin ve asla pes etmeyin. Başarı, inanç, sabır ve azimli çalışma ile elde edilir. Cesur, yenilikçi, vicdanlı ve en önemlisi adil olun. Bilemezsiniz, sana verecek bir armağanı ne çok aradığımı. Hiçbir şey içime sinmedi. Altın madenine altın sunmanın ne anlamı var? Ya da okyanusa su. Düşündüğüm her şey doğuya baharat götürmek gibiydi. Kalbimi ve ruhumu vermenin bir yararı yok. Çünkü sen bunlara sahipsin. O yüzden sana bir ayna getirdim. Kendine bak, bak ve beni hatırla.
Her dediğinizi yapacağıma söz veriyorum. Desem de inanmayın. Çünkü ben henüz çocuğum. 2, 1.